dört kişiyiz, yine dört ve beş oynayacağız. Bakalım kazandırabilecek miyim? Tek yedi. Oha, o da öldü. Evet, şu an videoyu açtım ve diyorsun ki tao neden Master Yi'yi oynuyorsun yine? Çünkü oynaması çok eğlenceli ve mekanik gerektiriyor. Mekanik gerektirmiyor değil yani. Bu çarın mekanik gerektirdiğini hepiniz biliyorsunuz. W'suyla animasyon iptali, ani gelen hasarı azaltma, Q'suyla yetenekleri dodge'lamak. Üzerine ne mi yapacağız? Draktar'lı Master Yi. Çok güzel bir build'imiz var. Göstereceğim. Girdim rün ve eşya dizimi sağ taraf ekrana gelmiştir. Master Yi nasıl oynanır, orman nasıl dönülür, tek başına oyunu nasıl taşırsın tek tek anlatacağım. Ve bayağı öğretici yapacağım bu sefer. Şimdiden like'ınızı yapıştırıyorsunuz. altı bin like'da devamı gelecek. Bak pasifin geldi. Otomatik saldırı, W otomatik saldırı, animasyon iptali. Vurmaya devam ediyoruz. Hemen Q'mu attım. Sürekli animasyon iptalleri yapacağız. Olayımız bu. Bak gördün mü? Ne kadar hızlı alıyoruz. Çarpımı attım, ilerliyorum. Dakika iki sıfır birde bunu aldık. Geldi otomatik saldırı Q. Bir de animasyon iptali. Of, aşırı eğlenceli var ya bu Master Yi. Tamamdır, burayı da aldım. Bot lane'e gideceğim için yukarıdan aşağıya doğru gidiyorum. Önce mahvolmuş, sonra Draktar, sonra Kraken, Tahsildar, ölümün dansı olacak. E'mizi açtık. Karşıda Kha'Zix olduğu için benim ormana gelmiş olabilir. W'mu dikkatli kullanacağım. Daha gerekirse bir totem atacağız şuraya bir yere. Bot lane'de gördük elemanı bak. Ben de mi gitsem? Aleti bastım, koşuyorum. Belki yetişiriz. Belkilerle oynamayı sevmiyorum ama yetişeceğiz gibi de. Halet on beş saniye artık. Güzel. Oyun takibi. Yazı yazıyordu, hemen çaldım. <laughs> Kafayı yedi. Ama hak etmiyor mu sizce de yani? O büyük milyonu aldım. O kadar güzel hissettim ki şu an. Çok keyifli başladık oyuna. Otomatik saldırı. W animasyon iptalini yaptık. Ultimizin mantığından bahsedeyim. Şimdi ölümcül tempo var zaten. Mahvolmuş alınca her vurduğunda yüzde on iki vuruyorsun. Sonrasında Draktar alınca Q çok fazla hasar çıkarıyor. Üzerine rakibi kesersen anlık bir hedef anlamaz olduğun için tam fight'ta öleceğim diyorsun, ölmüyorsun. Tamam, bota gidelim. Q yok ki ama nasıl keseceğiz onu? Bence güzeldi ama iki yüz altın verdim yani. Ne kadar güzel, siz kendiniz karar verin. Şöyle alt eşyaları aldık. Tarayıcımı aldım, totemimi aldım. Ne yapıyoruz peki? Ejder'e oynayacağız. Normalde top side'a gidecektim. Ejder'in alev olduğunu gördüm. İlerliyorum. Sana neden jungle verdim ki ben? Oo, küfür falan ediyor. Oğlum iyi oynuyorsun, adam sana küfür ediyor. Çok komik ya. Tarayıcımı bastım. Burada totemin olup olmaması çok önemliydi. Q'yu yemeden animasyon iptalimizi yaptık. Bir güzel ejdere başladım. Takımımıza yüzde beş güç kazandıracak. Bu oyundaki en güzel ejder. O yüzden kesin alıyorsunuz. Ejderi de bir güzel dodge'luyorsun böyle. Bak W bastığımda hasarını azalttım. Q'yu atınca da direkt hasar yemedim. Bir güzel aldım. Takım arkadaşlarım belki bana sövüyorsunuz ama hepinize güçlendirme kazandırdım. Alın lan. O aldığım büyük milyon parasını geri ödedim bak. Belki video izlerken dedin ki sağ ol, lanet olsun sana, adamın büyük milyonunu aldın. Ama bak nasıl ödemesini yaptım, gördün mü? Bu bile like hak etti. Ya bu aralar cidden tribe girdim. İzlenmeler biraz düşünce. Aha geldim bota. Oğlum adamı niye dive'ladınız lan?
Oo, beni pinglemeye devam ediyor. Hemen susturdum. Kha'Zix buradan geçecek. Tam mavi alırken öldüreceğim. Duvardan zıplarsa Q basacağız. Q'yu bekletmem lazım. Şu an Gromp'u alıyor. Ya base attıysa gerçekten ayıp ha. Bakalım yine de bir. Evet, Gromp'u almış. Burada. Hayır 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 hayır. W basacağım anlık. Flash mı attı lan? Vallahi güzel oldu ha. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel oldu. Bir tane saldırı hızı ayakkabısı, bir tane uzun kılıç. Top lane'e ilerleyeceğim. Vadi alacağız. Sonrasında bir top lane'i dive'larız. Kuleye alırız. Oradan da ekstra altın gelir. Benim oyun mantığını anladınız değil mi bak? Önce yukarıdan başlıyorsun. Yani tabi harita tam tersi de olabilir. Bot lane'e ters başlıyorsun diyeyim o zaman. Sonrasında bota gidiyorsun. Q'yu şöyle attık. Arkasından çıktık. Tek alırım yazdım. Takım arkadaşlarım bunun gold'unu bölerse üzülürsün. üç yüz altınımı aldım. Top'a gideceğim. Totemi var mı bilmiyorum. Önceden atmış ama şu an olmayabilir. Abi biz buna nasıl oynayacağız ki? Abo sattı beni ha. Yone sen tam bir kalleş çıktın ha. Ya benim de Q atmamam gerekiyordu aslında. Ben kötü oynadım. Benim hatam. Çok fazla öldüğümü fark etmişsinizdir. Bundan sonra ölmeyeceğim. Her öldüğümde dört yüz R P diyormuşum. Ölmeyeceğim lan gerçekten. Çok safe oynayacağım yani. Aa, vadi midi açılabilir bak. Midin canını bayağı indirmiş. Tek yiyecektir. Böyle Diana yokken bir yer açalım onu değil mi? Bak o birazdan base'ini atacak. Aa ölüyor bir. Aa, ölmedi lan. Öldürüyor. Tamam, çok güzel oldu. Çok güzel. Kulenin tüm altınını alacağım. İşte T V B gibi oynayın. Kule altınlarını alın. Bunu da kesmiş olabiliriz. Oha. Ölmedi, kule altını alamadım. Oğlum bir şey diyeyim mi? Yasuo bayağı iyi oynadı. Oraya çıkacağımı tahmin ederek bir daha ölmeyeceğim dedikten sonra ta tahsilleri ilk eşya alıyorum o zaman. Bak artık ölmeyeceğim, tamam mı? Rakibi kesince yirmi beş altın kazandıracak. Üzerine Q'larımız fazla vuracak. Bak şu an dört skorum var değil mi? Tahsiller bize kaç altın kazandıracak? Onu hesaplayın. Her kestiğimizde yirmi beş verecek. Pantheon botta hayaleti bastım. Abi gerçekten mi? Ölmeyeceğim diyen tao sürekli ölüyor. Ya biraz şımarıyorum, farkındayım. Gerçekten şımarmamam lazım, kaybedebiliriz. Ultiyi şimdiden bassam. Gel lan buraya. Abi niye insanlar bu kadar perfect oynuyor? Ejder'e ilerliyorum. Ama bak Jhin'e ilerleyezim geldi yani. Ejder'den daha tatlı durmuyor mu? Hayalet falan vardır.
Öl ya. <laughs> Tahsillerim var ama. Oğlum bazen kendini dinlemen lazım işte. Niye Jhin kesmeye gidersin ki? Ben çıldırdıkça kesin eğleniyorsunuz. Dahileyeceğiz sizi. Dahileyeceğimiz bir kule yok oyunda. Aa, Kha'Zix gelmiş. <laughs> Bugün yok, bugün bende bir şey var. Her oynadığım oyun ölüyorum. Sadece ölüyorum ama. H V B ile nasıl ölürsünüz? Şuna bak ya. Güzelim skordan beş altı oldum. Tam bir şımarık oyuncuyum. Farmlamam lazım. Güzel. iki yüz altınımızı aldık. Ben birazcık daha orman döneyim arkadaşlar. Farmladıktan sonra geleceğim. Kha'Zix bu arada Smurf olabilir. Baksanıza nickine, simgesine. Bot hesap yani. Bakmadım ha cidden, yani oyun sonu bakabiliriz. Orada ne oluyor? Aleti bastım ama Kha'Zix tekledi. Keşke basmasaydık. Tamam, mid'e oynayalım. Ya da buraya oynayalım. Öldün. Cidden sağ tıka bıraktım ha. Buraya alacağım ama Kha'Zix geliyor. Oğlum kaçtı mı? Vadimizi açalım, altı yüz altın gelsin. Pantheon ultisi. Ah be. Bir kafa daha atarsa Word. Hadi. Atamadı. Tamam, mahvolmuşu da bitirdim. Şimdi Draktar alacağız. Bak bugün dört oyun attım LoL'de. Birisinde on defa öldüm. Birisinde sekiz defa öldüm. Şimdi yedi defa. Ejderleri alıp kazanacağız. Daha ben şuradan bir Jhin'e gideyim. Burada olduğumu biliyor mu? O Q'yu bastırma işte ya. Tek yedi. Niye ölmedi? Oğlum tahsiller çalışmıyor mu? Yoksa hasar mı yetmiyor? Of, Kha'Zix iğrenç küfrediyor. Şuradan hemen böyle raporladık. Şu an bot lane'imiz on defa öldü. Şu ikisi de on defa öldü. Ben de yedi defa ölmüşüm. Güzel. Ultiyi bastık. Ya ölmüyor ama ya. İlla bana armor ayakkabısı aldıracak yani. Böyle tek yiyorsanız arkadaşlar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Ölümün dansı çekiyorsunuz. Hatta ayakkabıyı satıyorsunuz. Çelik kaplamalı çizme alıyorsunuz. Kha'Zix'in hasar sıfıra düşüyor. Ormanımı dönüyor. Gank gelmemenin bedeli. Rac on.
E kaçtı mı o? Pantheon seni kaçıramam. Üzgünüm. Smite'ı öldüreceğim. Hop. Benim çara bir şey oluyor ya bunun yanına gelince. Güzel bir oyundu ama kısa sürecek muhtemelen. Bunun arkasına bir Master Yi oyunu daha atılır. Sona gel yazdım. Birazcık elimi bekliyorum. Bak yine animasyon iptalini görüyorsunuz değil mi? O W basmak çok önemli. Burada ne oluyor? Yasuo bizim çocuğu kovalıyor. Ultiyi bastım. Hayaleti bastım. Ve güzel tekini yedi. Yone ya tam bir yılan. Base'in atsın öyle gidelim. Kesin hayalet basacak. Güzel. Base atıyorum. Oo atmıyorum, ejder var. Bak üzerimde eşya yok Kha'Zix. Lütfen gelme. Gelmiyor. Oyundaki tüm görevleri aldım değil mi? İki tane vadi. Dördüncü ejder. Bir tane baron. Evet abi yirmi dört dakikada yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Harika ötesiydi. Daha çok Master Yi görmek istiyorsanız bir anda like tuşuna basıyorsunuz. Ben de çekiyorum. Ölümün dansı bitti. Buradan bunu aldım. İlerliyorum. Bak dediğim gibi Kraken'i bitirirsem ayakkabıyı bir anda zırh ayakkabısına dönüştüreceğim. Çünkü şu an saldırı hızı birazcık daha lazım gibi. Güzel lan, Sona bayağı iyi oynuyor. Eline sağlık diyorum. Yani bizim gibi kötü oynamıyor. Ultiyi bastık. Q atmayı deneyecek. Ben Sona'ya aşık oldum ya. Vallahi iyi oynuyor. Tüm savunma eşyalarını çekmiş. Diyor ki ben ölmeyeceğim. Aa, Q Q Q. Bana öldü, güzel. Meditasyonumu bunun için mi bozdun? Oh. Ben girdim ya. En son Kraken'i de bitirdik. Dakika yirmi beşte full buildiz ve oyunun bir güzel sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tahsildarla kaç altın kastım onu lütfen yazın. İkinci oyun çok daha güzel olacak. Daha fazla hype'lanın. İkinci oyuna geçiyoruz. Hasar tablosuna bakalım önce. Master Yi ile S artı kazandık. yirmi iki dokuz üç, on yedi bin altı yüz altmış bir altında oyundaki en yüksek altın bizde bak. Kha'Zix on yedi bin neredeyse. yedi yüz altın farkını yemiş. Hasar tablosuna geldiğimizde otuz dört bin ile koskocaman gökdelene bir güzel diktik. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Gerçekten uğraşıyorum. Hava bin derece. Klima aldım. Klimayı takmıyorlar. Servisi bekliyorum halen. Yakında videolarımız klimalı olacaktır.
Artık söylenmeyeceğim. Oğlum yaz bitti, ben klima alıyorum ya, şaka gibi. Anca para toplayabildim. İkinci oyuna geçiyoruz. İkinci oyundayız. Hızlıdan ikinci oyuna geçiş yaptık. Hemen takımı susturdum. Önceki oyundan birazcık ders aldım. Klasik orman dönmeyi göstermeyeceğim. Oyunun en heyecanlı yerlerini göstereceğim. Yine öğretici olacak ve kesinlikle ilk parttan daha güzel olacağına eminim. Başlıyoruz. Acaba diyorum buradan bir yürüsem böyle. Evet, burada olduğumu anladı. beş altın. Çok güzel. Oha, onu da kesti. Oğlum Master'la invade atmak harika ötesi. W'mu bastım. V gelirse onu da keseceğiz.
Zihin ve beden. Odaklanmış bir zihin taşı bile deler.
<laughs> Oğlum mükemmel başlamadık mı oyuna? Buradan Xerath'ı da kesebiliriz ha. Ölme lan. Base atma zamanımız geldi. Oyuna o kadar iyi başladık ki. Bot lane birazcık fidliyor. Ben saldırı hızı ayakkabımla başladım. Mobil olmak istiyorum. Bir tane bundan, bir tane bundan. Canımızı doldurduk, ilerliyoruz. En başta yapmak istediğim şey şuydu bak. Buraya gidecektim, arkadan gidip çalacaktım. Eleman şurada bekliyormuş. Genelde de bekliyorlar zaten. Totem atmış olabilir diye tarayıcı bastık. Mavisinden buraya gelme ihtimali bir hayli yüksek. Ama V kardeşim beni seçmedi. O yüzden orman dönmeye devam. Rakip bot lane kasıldığı için onlara gank atacağız. Hayır, oyundan düştü. Oo, Q'sunu da bastı. Teşekkürler, benim için smite da attı. Bu da öldü. Oğlum bu nasıl bir oyun lan? İnanılmaz eğlenceli değil mi? Şimdi V buraya geldiğinde bir daha kesmedim mi? Başka gidebileceği bir yer yok.
Etmesine
<laughs> Bir yemin ederim isteyerek yapmıyorum ha. Ya isteyerek yapıyorum ama isteyerek yapmıyorum hani. Adamın nereye geleceğini, nereye gideceğini biliyorum, tahmin edebiliyorum. Hepsinin oluyor oluşu birazcık komiğime gitti ve çok eğlendim. Tapa gidilebilir mi? Bence gidilebilir. Bir anda altı oluyormuş.
Lecela mata. Pura.
Oh! Oh! <laughs> Oğlum ne oldu bana, bir anda içime oyuncu kaçtı. Ama demiştim size ikinci round daha güzel olacak diye. Adamları rezil ettik bir invade atarak. Hadi bir base daha atalım. Yasuo onu da kesiyordu bak. Ölme ölme ölme. beş yüz elli altın. Rakibe dedi ki al kardeşim bu senin olsun, hediyemdir dedi. Bir güzel gold'unu verdi. Ejder'e gidip onu alacağım. Saldırı hızı, yetenek hızı gelecek. dört kişiyiz, yine dört ve beş oynayacağız. Bakalım kazandırabilecek miyim? Ya da direkt bota gidelim. Bir şekilde geldiğimi anladılar. Oğlum Will gelirse fena patlarız. Ha, dört yüz altın veriyorum. Smite'ım da yok. Çok fena patlarız bak. Scuttle da çıkıyor. Güzel. Selam Vi.
Çeviri hoca.
Bence öldüremeyeceğim. <laughs> Oğlum beni çok eğlendiriyorsun lan.
Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi.
Ay, kü, kü, kü. Kule altınlarını da söküyoruz. Oğlum ne muazzam bir oyun ya. Ya izlerken eminim zevkten dört köşe oldunuz. İlk oyunu affettirmişimdir umarım. Yasuo yedi bir oldu. Süpersin lan sen. Oyun başında beni takip etmesi falan bayağı iyiydi. Vadi alacağız ama öncesinde yine bota gideceğim. Altı olmazlarsa güzel olacak. Bir W'muzu basıp meditasyonumuzu yaptık. Aleti bastım. Hatta ultiyi de mi bassam erkenden? Bastım gitti lan.
Hazine.
Öldü. O da öldü. Aymer sen de git kardeşim, kule altınlarını al. Şu an bana sövüyor galiba. Mute'ladığım için hiçbir şey görmüyorum. Bunu aldık. Buradan bunu, buradan bunu ilerliyorum. Oğlum adam dondu kaldı lan böyle. Pardon aşkım yazdım. Niki pıtırcık falan ya. Belki kızdır. Hayata döndü. Şimdi de vadiye başlayacağız. Birazcık orman kampı almaya çalıştım. Levelde geri kalmamam lazım. Geçen oyun bu hatayı yaptım. Bence o hatalardan dersinizi alın izlerken. Buradan bir üç yüz altın. Sonra top lane'e dive. Vadiyi açtık. Kule altını aldık.
Getir.
Öldü. Direkt at demiştim ama yani. O kule altında tek alayım. Güzel. Vadi açacağım şimdi. Vadimi de açtım. Adamlar benim mavi alıyorlar lan, tiplere bakın. Ben gerçekten kalleş falanım galiba. O yüzden herkes bana düşman.
Zihin ve beden.
sekiz yüz altın daha. Bir kişi de almıyor yani, iki kişi alıyor. Ejderi alalım. Draktharr'ı bitirdim. Şimdi buna başlıyoruz. Bak tam paramız yetti, gördünüz mü? İlerlemeye başladım. Ya onlar ölmezsin sen ya. dokuz skorum var yani. O bu ne yaptı öyle? Aa, gözlerim. Arkadaşlar on sekizlik bir klima aldım. Umarım bu odayı soğutur derken şöyle bir Lulu yakaladık. Tek yedi.
Bu Master Yi oyuncu mu sayın izleyenler? Sadece sağ tık mı basıyor ya da? Ejder'e gidiyoruz. Öncesinde mavi varsa alacağım. Kardeşim yardım edeydin ya. Can almaya gitti hemen. Malphite gibi yamyam olman lazım.
Ders.
Güzel. Şu oyunda sanırım en sevdiğim ejder alev ejderi. Sonrasında dağ ejderi. Buraya kalabalık gelecekler.
Doğru mu?
Niye ulti atmadı?
Tek
Oğlum ölmemi istiyor lan o da. Abo dodge, dodge, dodge.
odaklanmış taşı.
Hayır. Hayır. Oradaymış. Oğlum adam önümden atıyormuş ulti, bilmiyordum. Kraken'i de bitirdik. Adam düz duruyor, ulti kaçırıyor. on dört dakikada dört eşya. Uf Yasuo hadi. Üf hasara bak. Sen Malphite al, ben Yasuo alayım, sen zıplat adamları keselim. Master eline sağlık hocam. Tao sandım seni diyor. O kim yazayım? Oha kanka hareket edemiyorum ama. Onu nasıl beni tanıyorlar hemen ya? Oo Zerot. Şöyle bir trollük yapsam. Burada Kai'Sa var. Pentam nerede? Pentam nerede? Oha <laughs> dışarıdan vuruyorum. Ulti atıyor <laughs> deli. Aldım. Adam oyunu taşıyor şu anda, eline sağlık dostum. Sanırım bizimkiler flame atıyor. Baksana bot lane yok oyunda. Şu anda iki tane A F K'mız var. Birisi oyundan çıktı, diğeri sıfır beş benim ormanı çalıyor. Bu da yok oyunda. Yasuo ile oynuyoruz. Tahsildarı aldım. Buradan bunu aldım, ilerliyorum. İlloy'dan özlü sözler. Bir kişi zevk alıyor, diğerleri zevk almıyorsa sıkıntı vardır. Of bak Yasuo Malphite kombosu yapıldı. Adimizi açtık. altı yüz altın alacağız. Gerçekten keyifli bir maç. Bota teleport attı birisi. Xerath'ı öldüreceğim. Geliyor buradan. Şuradan E atacak kafama. Totemini attı. Hop Q ile dodge'ladım. Hile der mi lan acaba bana?
Zihin ve beden.
Bir kafa dağıt aslanım. Hemen smite'landı. Ejder'e gideceğiz buradan. Ultim olmadığı için çok savunmasız hissediyorum. Dakika on dokuz full build olacağız. Oha oğlum. Geliyorum.
Toprağında görürsün.
Öldün kanki, kaçamazsın. Baksana bizim canavara. Nagakeburos. Şuradan bir gitsem. Kai'Sa'yı yakalar mıyım? Ultim bastım.
Sana yolu göster.
Oha o da öldü. Taptaki kimdi göremedim ama. Aa, milyonlar öleceğiz. beşte beş verir mi? Bir deneyelim hele. Çaldı abi. Tamam lan bu, eline sağlık hocam diyor. Dakika yirmide full buildiz. dört ve beş oyun kazanıyoruz. Ölümün dansında bir güzel aldım. Bir tane de bundan. Sanırım oyunda sonuna bir güzel geliyoruz. Demiştim ama size çok beğeneceksiniz diye. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. V P Tao dedi, teşekkür ediyorum, kalp attım. Like'ını basmayı unutma kardeşim. Ekranda üç kişi var. Hemen seni raporluyoruz. Master Yi ile S artı kazandık. yirmi dört bir altı. on sekiz bin sekiz yüz kırk altında oyundaki en yüksek altın bizde. Hatta yaklaşabilen kimsecikler yok. Yasuo'ya o kadar skor verdik. altı bin altın farkı yemiş. Hasar tablosuna geldiğimizde otuz üç binle koskocaman bir gökdelen diktik. Ya gurur duyuyorum ya. Şöyle bakıyorum böyle. Bence sizler de duyuyorsunuz. Bir defa öldüm. Nasıl öldüm lan hatırlayamadım ha. Aa, Xerath öldürmüştü. Şu an hatırladım. Görmediğimiz çalıdan pusu attı bize. Ufaktan kaçıyorum. Kendinize mükemmel bakın. Mükemmel bir gün geçirin ben. Asla hiçbir şey üzülmeyin abi. Hayat kısa, hayatın keyfini çıkarın. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.